Çek. Konuşsun da konuş.
İşte Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesindeki son durumu. Evet, lüks binaların yapıldığı kanal dibindeki şu pisliğe bakar mısınız? Bir de Şanlıurfa'da diyor ki hizmet, hizmet, hizmet. Hani bunun neresi hizmet? Şu lüks binaların önündeki bu pisliğe bakar mısınız? Bakın, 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 bakın.
Binayı da göster.
Bakın, belediye başkanımız bayağı iyi çalışıyor.
Binayı da göster.
Haliliye ilçesi. Haliliye ilçesinin çalışma şekli budur arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu pisliğe bakar mısınız? Bugün geleceğiz, yarın geleceğiz, öbür gün geleceğiz. Hafta hafta salıyorlar. İşte Şanlıurfa'nın bulunduğu hala bakın. İşte lüks binaların, lüks evlerin, lüks 1+1'lerin olduğu binalara bakın. Neymiş? Şanlıurfa Belediyesi çalışıyormuş. Buradan Sayın Kasım Gülpınar'a sesleniyoruz. Bir an önce bu yolun yapılmasını rica ediyoruz lütfen. Bu pislikten, bu kokudan, bu sivrisinekten duramıyoruz burada. Bir de lüks binaların önü. Çoğu da burada oturan kiracıların hepsi İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den gelen arkadaşlar. Hepsi de memur, hepsi de hemşire, doktor olan var, avukat olan var. Sizden ricamız bir an önce bu yolun yapılması.